Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Oturduğu yerden kalkmadan önce istiğfarın faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Cübeyr bin Mut'im radıyallahu anhu şöyle dedi. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Men kâle subhanallahi ve bihamdihi subhaneke Allahümme bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruka ve etubu ileyk fe in kâleha fi meclisi zikrin kânet kettabi'i yutba'u aleyhi ve men kâleha fi meclisi lagvin kânet keffâreten leh. Efendimiz Aleyhisselam kim Allah'ın noksan sıfatlardan tenzih edip hamd eder ve şöyle derse: Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Senden başka ilah olmadığına şahitlik eder, senden bağışlanma diler, sana tövbe ederim. Bu sözü oturduğu bir yerde derse bu söz üzerine mühür vurulan bir söz gibi olur. Yani bir zikir meclisinde bunu söylerse bu söz üzerine mühür vurulur. Kim onu boş sözler konuşulan bir mecliste söylerse konuşmalarına kefaret olur. Ebu Berze el-Eslemi radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu bi aharati izâ erâde en yekûme minel meclisi subhaneke Allahümme bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Fekâle raculun ya Resulallah inneke letekûlu kavlen mâ kunte tekûluhu fîmâ mâdâ kâle keffâretun limâ yekûnu fil meclisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir meclisten kalkmazdan önce son söz olarak şöyle derdi: Subhaneke Allahümme bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah'ım senin noksan sıfatlardan tenzih eder, sana hamd ederim, senden başka ilah olmadığına şahitlik eder, senden bağışlanma diler, sana tövbe ederim. Birisi ya Resulallah daha önce söylemedin bir söz söyledin dedi. Efendimiz Aleyhisselam da bu söz mecliste yapılan şeylere kefarettir buyurdu. Ana babaya istiğfarın faziletiyle alakalı gelen bir rivayet. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve celle yerfa'u derecete lil abdi salihi fil cenneh feyekulu ya Rab enna lihâzihi feyekulu bistiğfari veledike lek.
Efendimiz Aleyhisselam, Allahu Teala salih kulun cennetteki makamını yükseltir. O da der ki, Ya Rabbi, bu derecemin yükselmesi bana nereden? Yani bu nereden sağlanıyor? Allahu Teala da senin çocuğunun senin için istiğfarı sebebiyledir buyurur. Müminlere istiğfar etmenin fazileti. Ubade bin Samit radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men istagfara lil mu'minine vel mu'minat keteballahu lehu bi kulli mu'minin ve mu'minetin hasene. Kim mümin erkek ve kadınlar, mümin kadınlar için bağışlanma duasında bulunursa, yani bağışlanmada bulunursa Allahu Teala her mümin kadın ve erkek için ona iyilik yazar. Yani dünyada ne kadar mümin erkek var, ne kadar mümin var. Sen diyorsun ki Allah'ım mümin erkekleri ve mümin kadınları bağışla. Onların sayısınca Allah Celle Celaluhu bizleri bağışlayacak, affedecek. Rabbim bağışlanan kullarından kılsın bizleri. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.